Medine'den Mekke'ye hareket. Şimdi mikat bölgelerini öğrendik. Şu an Medine'de olduğumuza göre mikattan ihrama gireceğiz demektir. Öncelikle yapacağımız otel odalarımızda ihram elbiselerini giymek. Sizlere bildirilen saatte bagajlarımızı otobüslere yüklenmek üzere oda kapı önüne veya lobiye bırakıyoruz. Bu durum otelden otele değişiklik göstermektedir. Umre için ihrama girmek istediğinizde imkanınız olursa izar ve ridadan oluşan ihram elbisesini gusül abdesti aldıktan sonra giyiyoruz. Kadınlar zinetlerini göstermemek şartıyla normal elbiselerini giyer ve bu onların ihramı olur. Peygamber Efendimizin bizzat ihrama girdiği mikat sınırı Zulhuleyfe Mescidinde ihram namazını kılıyoruz. İhram namazında dikkat edeceğimiz nokta, eğer biliyorsak birinci rekatta Kafirun suresini, ikinci rekatta İhlas suresini okuyarak kılıyoruz. Bazı kardeşlerimiz, abilerimiz Kafirun suresini bilmiyorlar. Onlar da bildikleri surelerini okuyabilirler. Namazımızı kıldıktan sonra umre niyetine geçilir. Umre niyetini görevlilerimiz nezaretinde yapıyoruz ve yolculuğumuza başlıyoruz.
Allahümme inni uridul umrete feyessirha li ve tekabbelha minni. Ya Rabbi, senin rızan için umre yapmak istiyorum. Bunu bana kolay kıl ve benden kabul eyle diye niyetimizi ederiz.
Niyetten hemen sonra telbiye getiriyoruz. İhrama girmek demek iki parça bezi giymek değildir. İhram niyet ve telbiyeden sonra başlar.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Buyur Allah'ım buyur, emrindeyim buyur, senin hiçbir ortağın yoktur, emrindeyim buyur. Şüphesiz hamd sana mahsustur, nimet de senin, mülk de senindir. Senin hiçbir ortağın yoktur. Kıymetli dostlar, lebbeyki mutlaka ezberlemeye çalışalım. Manasını ezberlemeyebiliriz, ezberleyemeyebiliriz. Ancak hacca gitmeden önce mutlaka lebbeyki ezberleyiniz.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Erkekler için gür sesle yapılması uygun ve ayrıca üçer defa söylemek daha eftaldir. Dikkat ettiniz mi? Namaz kılarken, oruç tutarken veya diğer ibadetlerde kolaylık istenmez. Ancak hac ve umre ibadetlerinde Rabbimizden kolaylık istenir. Demek ki bu ibadette bir zorluk var. Bu yüzden Rabbimizden kolaylık diliyoruz. Rabbim inşallah kolay eylesin.